Karşında stajına yeni başlamış bir avukat duruyor.
Gerçekten mi? Ay canım oğlum. Canım. Hemen başlayacak mısın?
Başlayacağım, başlayacağım. Hem de çok iyi bir avukatın yanında. Zaten kahramanla onu ıslatalım dedik, o yüzden geç kaldım. Yoksa daha erken gelecektim.
Çok şükür. Çok şükür.
Sen de Bekir abiye üzülmekten vazgeç artık. Sonuçta o suçsuz. Suçsuz olduğu ortaya çıkacak elbet. Merak etme.
İnşallah. İnşallah oğlum da. İyi bir avukat olsaydı keşke.
Serdar.
Hı.
Tuna Hanım'a bir dava teklif edeyim diyorum.
Ne?
Bir yakınım var. Çok zor durumdalar da.
Sakın. Deneme bile.
Tuna Hanım.
Evet.
Vaktiniz varsa...
Hayır yok.
Affedersiniz ben...
Ben çalışanlarımla randevulu görüşüyorum. Bunu sana söylemediler mi? Mine!
Ben lavaboya kadar gitmiştim. Yusuf Bey bu arada...
4:30. Ne söyleyeceksen gel, 4:30'da söyle.
Bir daha lütfen bana sormadan odaya girme.
Kusura bakma bilmiyorum.
İyi, şimdi öğrendin. Bir daha yapma.
4:30.
Evet, duydun, 4:30.
4:30'da geliyorum.
Merhaba.
Buyurun, merhaba.
Ben geçenlerde burada bir saat satmıştım ama başka bir bey vardı.
Başka bir bey mi?
Evet, ben ona saat sattım.
Bir yanlışınız var herhalde. Burası benim dükkanım ve benden başka çalışan da yok.
Ama nasıl olur?
Doğru dükkana geldiğinize emin misiniz?
Evet, evet ben burada sattım saati. Hatta çok çok değerli bir saatti.
Anlıyorum ama burada benden başka kimse yok. 25 yıldır ben işletiyorum burayı.
Siz yanıldınız herhalde.
Merhaba.
Buyurun. Buyurun.
Ama ben...
Lütfen hanımefendi. Buyurun efendim, buyurun.
Geçen gün bir saat bırakmıştım tamire, onu almaya gelmiştim.
Evet, hazır. Hazır saatiniz.
Ya burasıydı. Eminim burasıydı. Allah'ım ya.
Gel, gel, kestaneye gel. Kestane burada. Vay be, kestaneye bak be.
Merhaba.
Merhaba abla.
Ya burada bir genç vardı. Ya, saat satan bir genç. Burada.
Yok abla, burada saatçi falan yok.
Ya burada böyle küçük bir tezgah var, saat tezgahı. Böyle uzun boylu, biraz irice. Şurada.
Yok abla. Olsa bilirim yani. Ben 5 yıldır burada tezgah açıyorum.
Allah Allah.
Siz karıştırdınız herhalde abla.
Herhalde. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Ben geldim.
He, ama Tuna Hanım çıktı.
Çıktı mı?
Evet, siz toplantıdayken bir müvekkili görüşmek istedi, çıktı.
Nereye gitti?
Senin ne işin var burada?
Prensiplerinize olan bağlılığınızı verdiğiniz sözlerde de göstermenizi umardım ama.
Anlamıyorum. Ne sözünden bahsediyorsun?
Benimle 4.30'da randevunuz vardı.
Vardı, artık yok.
Müvekkillerinizle görüşmelerinize yarım saat önceden gidiyormuşsunuz. Yani 15 dakikamız var. Başlayayım mı?
Haddini aştığının farkında mısın?
İstediğimi almak için cüretkar olmak zorundayım. Mesleğimizin de gereği bu ya.
Kalk ve git hemen.
Tuna Hanım, ben ayak seslerinizi duyunca çil yavrusu gibi dağılan o bürodaki arkadaşlara benzemem. Benimle biraz saygılı konuşursanız sevinirim.
Öyle mi Yusuf Bey? Kovuldunuz desem?
Ameliyat esnasında 2 ya da 3 kez kalbim durmuş. Yani ölümü bırakmışım arkamda. Sizin büroyu da bırakırım. Bu benim için zor olmaz. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi avukatlar tarih boyunca köle kullanmadılar. Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Muğlayarak. Yusuf, bana sakın mesleğimi öğretmeye kalkma, tamam mı? Şimdi. Ne söyleyeceksen çabuk söyle çünkü 6 dakikan kaldı.
Zehracığım hadi dersine biraz ara ver. Gel yardım et. Abin gelir birazdan.
Hı hı, tamam.
Ali'cim hadi sen de bırak onu. Yıka ellerini. Hoş geldin.
Abim geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen bir ipek böceklerimi gör var ya.
Çok mu büyüdüler?
Hem de nasıl?
Gel bakalım göster.
Hoş geldin.
Ne haber? Hoş bulduk.
İyidir.
Aa ne kadar büyümüşler ya. Bakayım.
Hadi çocuklar sofraya. Hadi sen de üstünü değiştir gel.
Tamam dur ama yemek yemeden önce bir şey göstereceğim size.
Ne o? Abi.
Gel.
Ya.
Tebrik ederim.
Hadi bir giysene, görelim üstünde.
İyi mi?
Hadi, hadi gel.
Giy.
Giy bakalım. Dön bakayım. Bakayım.
Ya.
Maşallah.
Çok güzel oldu ya.
Maşallah.